İnşallah bir hata kusur işlememişimdir. Hem Allah katında hem de dünya katında. Ee, bu noktada biraz böyle duygusalım çünkü.
Başarılar diliyorum.
Bu yıl özellikle gerçekten beni gururlandıran, yani meslek hayatımda gururlandıran nadir sekizinci sınıflar.
Hepinize güveniyorum. Yolunuz açık olsun. Başarılar diliyorum.
Biz her zaman yanınızdayız. Öncesinde, sonrasında ve sınav anında da emin olun çıkışına kadar orada olacağız. Sizlere başarılar diliyorum.
Unutmayın, sınavda bildiklerinizi işaretleyin, bilmediklerinizi boş bırakın. Sayma gibi bir işleme kesinlikle girmeyin. Sizlerle çok kısa bir zaman birlikte tanıştık. Bu sürede sizlerle güzel vakit geçirdiğime inanıyorum. Umarım sizler için de öyledir. Güzel sonuçlar alacağınıza da inanıyorum. Şimdiden size başarılar diliyorum.
Elinizden gelen çabayı gösterdiniz. Artık meyvelerini toplama zamanı hocalarımızın da dediği gibi. Ama hiçbir şeyin sonu değil. Ee, güzel başlangıçlara kapı açacak inşallah. Ben hepinizi çok seviyorum. Umut ediyorum ki e, hafta sonu sınavı da atlatırız. Hepiniz rahata erersiniz. Ali Hocam'ın çok selamı var. Hepinizi çok çok öpüyor ve başarılar diliyor. Ben de başarılar diliyorum.
Ee, İlkokulda mini mini sıralarla geldiniz bu okula. Ve şimdi L G S sınavına e, inşallah pazar günü başarılı bir şekilde sonuçlandıracaksınız. Biz size inanıyoruz. Ee, büyük mücadeleler verdiniz. Yani bu sene kolay geçmedi. Yani efendim, hani biz de okul olarak elimizden gelen desteği göstermeye çalıştık. İşte okul dışı kamplardı, okul içi kamplardı. Efendim derslere maksimum şekilde efendim.
Daha fazla uzatmadan duamızı yapayım. Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil Âlel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, ol emrinle mutlak ve tek yaratıcı olma sıfatına şahitlik ettik. Sana sonsuz hamdü selamlar olsun ki Müslüman bir anne babadan dünyaya geldik. İslam'la şereflendik, nimetlerinle hayatın tadına vardık. Sana ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır ya Rabbi. Ya Rabbi, bu hafta sonu sınava gireceğiz. Sen bizi dünyadaki sınavlarımızda, gerek bu hafta sonu gireceğimiz sınavlarda, gerekse bundan sonra gireceğimiz sınavlarda ve ahiretteki sınavlarımızda muvaffakiyetler nasip eyle. Huzuruna geldiğimiz zaman da razı olduğun bir kul olarak huzuruna gelmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üsve-i hasene olan güzel ahlakıyla ahlaklanabilmeyi, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin sıddıkiyetini, Hazreti Ömer Efendimizin hak ile batıl arasındaki o keskin çizgiyi, Hazreti Osman Efendimizin hayasını, Hazreti Ali Efendimizin de ilmini bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sevdiklerimizle birlikte de şu şekilde toplandığımız gibi ya Rabbi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Liva-ül Hamd sancağı şeriflerinin altında toplanıp bir gayri İslam cennette cemalullah'ını şeref eyle.
Kadere rızayı gösterebilen kullardan olmayı ve riya bir kul olarak da huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Gönlümüzden ve kalbimizden geçen ne muratlarınız varsa ya Rabbim sizlere nasip eylesin. Nelerden de hıfz emin olmak istiyorsanız Rabbim de size hıfz emin eylesin. Peygamber Efendimiz başta olmak üzere sevdiği kullar, şehitler, aşık-ı sadıklar, Yüce Rabbimizden neler istedilerse Rabbim bizlere de nasip eylesin, sizlere de nasip eylesin. Nelerden de sakındılarsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sevdiği kullar hıfz emin eylesin. Ve salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Ve salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Ve salatu ve selamu aleyke ya Seyyidel Evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.